Ah, işte geldim. Merhaba çocuklar. Umarım sizi fazla bekletmemişimdir. Dün kargayı yuvasına bırakmak için çok uzun bir yolu geri dönmek zorunda kaldım. Ama neyse ki size yetişebildim. Zavallı karga. O kadar hastaydı ki bırakın uçmayı, kanat bile çırpacak hali yoktu. Karga, senin ne işin var burada?
İşte geldim, buradayım. Gak!
İyi de hani hastaydın, dinlenmen gerekiyordu.
İyileştim. Gak! Sapasağlamım. Bak!
Görüyorum, görüyorum. Ah şu kuşlar, hemen de iyileşiyorlar.
Gak!
Yok bir şey kargacığım, şey diyorum. Madem iyileştin, dünkü zarfla ilgili rakamları söyle de çocukları daha fazla bekletme.
Rakamlar geliyor. Gak! Pusulayı 25 kişi buldu.
Aferin çocuklar, harikasınız. Üçüncü zarfı da bulduğunuza göre artık yolu yaraladınız. Umarım diğer gizli zarfları da bulursunuz. Ama artık çok daha hızlı olmalısınız. Çünkü maceranın sonuna yaklaştıkça rekabet artıyor. Ayrıca aranızda çok ama çok hızlı tilkiler var. Onları tanımak ister misiniz? Bugünün en hızlı tilkileri karşınızda.
İlayda Acemoğlu, Meliha Balaban, Furkan Özkan, Toprak Ulaş Can Polat, Sinan Mert, Beyza Tuna Çelik, Ali Tezcan Çatal, Muhammed Muhlis Türkel, Mehmet Akif Soybilgin, Hüseyin Emre Şengöz. Tebrikler!
Ben de hepinizi tebrik ederim çocuklar. Sizler gerçekten de çok hızlı tilkilersiniz. Bana yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi sizi dördüncü zarfa götürecek olan ipucunu vereceğim. Kulağınız bende, gözünüz ekranda olsun. 11. yüzyılda Büyük Selçuklu sultanlarından Celaleddin Melikşah'ın emriyle yeni bir takvim geliştirildi. Dönemin önemli bilim adamlarından Ömer Hayyam'ın çalışmaları sonucu hazırlanan bu takvim mali işlerde kullanılmak üzere hazırlandı.
Güneş yılı esasına göre hazırlanan bu takvimde 21 Mart yılın ilk günü olarak kabul edilmişti. Bazı hataları olsa da bu takvim hava durumunu da belirtiyor. 11. yüzyılda hazırlanan bu takvim hala bazı ülkelerde kullanılıyor. Dördüncü zarf bu ülkelerden birinde gizli. Eğer acele ederseniz oraya bizden bile önce varabilirsiniz.
Acele edin, acele edin. Tik tak tik tak tik tak tak.
Unutmayın çocuklar, bu haftanın en hızlı tilkisi benden güzel bir internet bilgisayarı kazanacak. Harika değil mi?
Harika.
Hadi kargacığım, biz artık gidelim. Çocukları daha fazla meşgul etmeyelim. Yarın aynı saatte TRT Çocuk ekranında görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.